Hazreti Züleyha orada çok ağır bir imtihandan geçti. Onu görünce ellerini doğradılar. Burada defaatlerce anlattık değil mi? Müminin ruhu neydi? Müminin ruhu tereyağından kıl çeker gibi. Yani insan o acıyı duymayacak. İnsan annesi gelir elma verir, babası gelir, sevdiği gelir, çoluğu gelir, çocuğu gider. İşte hastasındır, ilaç zamanı gelmiştir. İlacını evladın verir, ilacını verirken, içerken ruhunu teslim edersin. Müminin ruhu alnının teriyle çıkar, gavurun ruhuysa burnundan çıkar. Hani diyor ya burnundan gelsin. Yani bunun altında imansız ölesin manası var. Ama müminin ruhu alnının teriyle çıkar. Hadis-i şerif. O yüzden bir insanın alnı terliyorsa vefatında imanla şahit olun. Korkmayın Allah'ın izniyle. Hadis-i şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haşa ve kella yalan söylemez. Hoca Efendi bu vaazında müminin ruhunu böyle çıkacağını anlatınca tereyağından kıl çeker gibi. Ya ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhun bedenden ayrılmasını sorulduğu zaman nasıl cevap verdi? Simsiyah diken üzerine ıslatılmış bir bezi, ince bir bezi atarsınız diyor. O ne yapar? Diken içine geçer. Ve onu tutar çekersiniz, ruh bu şekilde insandan çıkar. Ve başka bir hadisi şerifte 300 kılıç darbesinden daha ağırdır. 300 kılıç darbesi. Elimizi bıçak kesse yani işin içinden çıkamıyoruz yani. O yüzden ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Müminin ruhu alnının teriyle ve çok yumuşak çıkar. Hoca Efendi vaazında bunu anlattı. Cemaatten birisi sordu. Siz sormayın da bana. Dedi Hoca Efendi bir delil var mı bize Kur'an'da bununla alakalı? Haftaya gel dedi. Aradı, aradı. Cuma vaazına çıkacak. Perşembe günü bulamadı. Gece rüyasında Allah'ın Hak Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Dedi evladım ne yapıyorsun? Dedi ya Resulallah senin bu sözünü destekleyen muhakkak bir ayet-i kerime var ama bulamadım. Müminin ruhunun nasıl böyle temiz çıkacağını bulamadım ey Allah Resulü dedi. Onu dedi Suretül Yusuf'a bak. Bu ayeti okudu. Parmaklarını kesme ayetini okudu. Hissettiler mi abi? Hissetmediler. Müslüman hissetmeyecek ya. Allah'ın izniyle şuradaki kardeşlerimiz biz canımızı verirken inşallah biz hissetmeyeceğiz. Bütün müminler, hani buradakileri daralan müminler bu işi hissetmeyecek. Tamam, günahlarımız var, günahkar olabiliriz, sıkıntılarımız var ama biz ahir zaman ümmetiyiz. Allah onları da ne yapıyor Celle Celaluhu? Bazı sıkıntılarla, işte hastalıkla, geçim darlığıyla, evdeki huzursuzlukla falan Allah bunları ne yapıyor? Affediyor.